Hepinize selamlar dostlarım, videoma hoş geldiniz. Ben Muhammed. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte Pet Simulator serimize devam ediyoruz. Arkadaşlar bugünkü videomuzda iyice güncelleye yaklaşacağız. Hatta güncelin tamamına gelebiliriz. Ee, birazcık ben yine bir pet yardım aldım. Galiba oyunun en güçlü petlerini aldım. dört tane yirmi milyonluk petler var arkadaşlar. Güncele yetişmek için e, yardım almam gerekiyordu. Çünkü biliyorsunuz okul, okullar var. Haftaya da ne güncelleme geliyormuş. Bir an önce yetişmek istiyordum. O yüzden birazcık yardım aldım. Ee, bu süreçte ne yaptım? Yardım aldım petler sayesinde coin'imi, yani Royal neydi bunun adı? Fantasy coin'imi iki yüz seksen milyon yaptım. Bir de Games'i bir rank atladık. Godlike diye bir Games'i hakikaten de bir gökkuşaklı gökkuşaklı bir rank atladık. Ee, petlerimiz böyle. Ben açmadım tabi. Bu arada arkadaşlar videomuza geçmeden önce hala kanala abone değilseniz aşağıdan kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Ayrıca videoyu beğenirseniz like atmayı ve de hala Discord sunucumuza gelmediyseniz açıklamadaki linkten direkt olarak gelmeyi unutmayınız. Ee, videomuza devam edelim. Ee, ne yapacaktım ben şimdi? Evet, Fantasy Shop'a gelelim. Arkadaşlar biliyorsunuz, e, burada en son ilk bölgeyi açıp bırakmıştık videomuzu. Şimdi portallarına oraya gidelim. Biliyorsunuz Ancient Island yeşilli bir yer. Bunu geç. Burası neymiş? Samurai Island. Hmm, burası da böyle sakura ağaçlı pembemsi bir bölge. Tatlıymış. Elmas çok gibi gözüküyor burada. Burada özel bir şey yok galiba. Evet, burada özel bir şey yoksa hemen bölgemize geri dönelim. Teleportla dönelim. Şimdi ee, bence hız kesmeden yeni bir bölgemizi açalım. Burası neymiş? Şeker adasıymış. Bakalım, yine pespembe çikolatalı bir adamız. Yine burada da özel bir şey yok gibi. Her yer para dolu. Arada bir chest çıkıyor. Ee, ne yapalım? Bence gelmişken tüm bölgeleri açalım bu videomuzda. Bir dahaki videomuzda da güncellemenin detaylarıyla beraber başlarız. Şimdi neresi lan burası? Dön. Evet, Haunted Island. Herhalde mezarlık gibi bir yer. Ne varmış burada? Yine sıradan chestler, paralar. Ha, burada güzel bir easter egg koymuş. Pet Sim iki tutmadığı için buraya mezarını yapmışlar. Burada da içeriye mezar şeklinde bir yedi buçuk milyarlık chest'imiz var. Bunu kırmamız bayağı uzun sürer. Ha, bakın arkadaşlar, burada da Tavin Cole. Herhalde bu da oyun şirketinin içindeki bir kişi galiba. Onun da mezarını yapmışlar. Bu arada arkadaşlar bu map'te de önemli bir şey yok gibi. Sadece iki tane easter egg, bir tane de mezarlık yapmışlar. Orada oyun çöküyordu lan. Neyse, biz buradan devam edelim yine. Neresi var? Hell Island.
altmış altı milyon altı yüz altmış altı bin altı yüz altmış altı coin'i açalım. Burası da arkadaşlar sondan bir önceki adamız Şeytan Adası. Her yerde yirmi beş milyarlık chestler var. Baya güzelmiş buranın modellemesi. Değişik değişik chestler var arkadaşlar. Ee, burada da yapacak bir şey yok galiba önemli. Ha, bu arada arkadaşlar ilk bölümde, yani ilk dediğim bu Fantasy World'un ilk bölümünde galiba Enchant diye bir bölge şeyi vardı, özelliği. O petlerimize büyü basıyormuş, onu bilmiyordum. Onu sayenizde öğrendim. Şimdi onu kullanırız. Ee, burada ne var başka? Galiba büyük chestlerden başka bir şey yok. Bence geri dönelim. Ve son olarak da oyunun şu anlık son adası olan Heaven Island, yani Cennet Adası'nı açalım. Ee, burada arkadaşım var arkadaşlar. Petleri bu arkadaşım verdi. Ee, burada da aha, ben oyun bitti zannettim. Bir bölge daha varmış. Burada da değişik chestler var yine her şey şekilde. Büyük bir şekilde. Ee, bu ne kadar? Arkadaşım kırmış ama. Burada çok beyaz, gözüm yoruyor. Arkadaşlar burada da yedi yüz yetmiş yedi milyonu açarsak arkada hiper mega büyük bir chest var. Onu kırmak yıllarımız alır herhalde. Ee, başka ne açmadık? Evet, son olarak burayı da açtık. Başka da yer kalmadı galiba. Ben şey yapmak istiyorum arkadaşlar şimdi. Petimiz burada chest kırarken biz gidelim. Ne yapalım? İlk bölgeden bir şey yapalım. Ee, neredeydi orası? Evet, şurada enchant bölgesi vardı. Buradan petlerimize şey takalım. Büyü takalım. Ne çıkartacak bakalım. Mesela en güçlüye basalım. Ne verecek? Evet, ne verdi? Nerede yazıyor ki bu? Evet, Chest Breaker. Petlerimizin hasarı yüzde yüz artmış. Ha, bunda da bir şeyler varmış. Herhalde bunu petler aldığım arkadaşım yapmış. Ne yapsam, şuna basayım bari bir tane. Ee, buna da bir şey gelmedi herhalde. Ben anlamadım bu olayı. Basıyorum ama. Neyse, herhalde bir sürü büyü falan taktık. Şu an, e, paramız yüz yirmi iki milyon. Şu an açabileceğimiz tüm yerleri açtık. Sadece son adada bir bölge vardı. Orayı açamadık. Galiba petlerde de, e, ne yapabiliyoruz? En pahalıları açamıyoruz. Muhtemelen yedi yüz yetmiş yedi milyonluk bölgede açılıyor. Ne yapsak, orayı açsak mı acaba? Arkadaşlar ben birazcık para kasayım. Bölgeyi açacak kadar param olduğunda geri dönerim. O zaman videomuza devam ederiz. Görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, videomuza devam ediyoruz. Ben şuradaki büyük chest'i tek başıma kırınca bayağı bir para kastım. Ve son bölgemizin içindeki son alanı yedi yüz yetmiş yedi milyon fantasy coin'i açtık. Gördüğünüz gibi burada devasa göz alıcı bir chest var. Şu an adam yüzde altmışını kırmış, üç yüz otuz milyar gücü var. Çok merak ettim bunu kırdığımızda toplam kaç para verir tek başıma kırarsak. Şu an arkadaşlar galiba oyunda yapılabilecek, açılabilecek en güçlü bölgeyi açtık. Galiba oyunda en güçlü olmasa da s-, en, en güçlülerden birisi olan petlerimiz var. Bence o kadar da abartmaya gerek yok. Ben bir dahaki videoda, yani yeni güncelleme geldiğinde yaparım tabii ki bunu. Bir dahaki güncellemeye kadar kasmaya çalışırım. Bu kastığım şekilde yeni gelen petler olursa onları açarız. Yeni bölgeleri açarız. Bu sefer arkadaşlar yeni petler almayacağım artık takipçilerimizden veya arkadaşımdan. Bundan sonra kendim kasmaya çalışacağım. Belki serimiz izlenmeye devam ederse, eee, ne yapabilirim? Belki şu sekiz tane pet takmayı alabilirim. Veya gidip hoverboard alabilirim. Böyle şeyler alabilirim arkadaşlar. Ama serimizin izlenmesi lazım. Bu videoda arkadaşlar oyunun şu ana kadar yapılabilecek en iyi şeylerini yaptık. Çok büyük yardımlar alsam da gerekiyordu bu yardımlar. Çünkü oyuna geriden başladık biraz. Arkadaşlar yeni güncelleme gelene kadar Pet Simulator ile alakalı videomuz bu kadar. Ee, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım video eğlenceli olmuştur. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.